Hayrola Necdet? Planı beğenmedin galiba.
Haşa! Tahayyülünüze hayran kaldım. Fevkaladeden de öte müthiş bir kumpas bu. Siz bana emredin, ben de vazifemi anında yapayım.
Senin bu cevval ateş gibi halin pek hoşuma gidiyor. Yalnız basireti elden bırakmamak gerek. Şimdi ahvale bir göz atalım.
Hay hay.
Bu olanlardan sonra esen yeli Sinan'dan biliyor Mahir. Gerçi pek de haksız sayılmaz. Sana düşen bu durumdan faydalanmak, yangına körükle gitmek. Mahir'i kızdıracak her türlü yolu deneyeceksin. O kızdıkça sen üstüne tuz biber ekeceksin. Tam patlayacakken mahallede olup bitenlerden tut da yaşanan her hadisenin müsebbibi olarak Sinan diye fısıldayacaksın kulağına. Sonra olanları oturup bir güzel seyredeceğiz.
Oo, desenize tadına doyum olmaz bir müsabaka bizi bekliyor. E Mahir bu. Canını yakanın canını söker alır.
Aynen öyle. Ha, bu arada konuştuklarımız burada kalacak.
Endişe buyurmayın.
Harekete geçeceğin zamanı ben bildireceğim sana. Evvela Mahir'i kızdırıp zıvanadan çıkaracak bir iki hadise düşüneyim. Sonra düğmeye basacağız.
Hay hay. Ben emrinizi bekliyorum.
Feride, dur şurada Allah aşkına. Bana söylemek istediklerim var biliyorum. Dilinin ucunda hepsi. Gel sevdiğim.
Nereye?
Gel.
Burada mı konuşacağız? Nereye Mahir?
Önce bir kokunu alayım. Hasret kaldım.
Ben de çok özledim. Ne oldu? Ne oldu, bir yerin mi acıyor?
Yok yok. Boynum tutulmuş biraz. Gözlerin hala bulutlu. Onlar bulutlandıkça benim yüreğim kararıyor. İnsan açık sevdiğine kızınca çaresiz kalıyor.
Ben bir daha bunları yaşamayalım istiyorum.
Feridem, ben kaçtıkça korktuğum şeyler önüme geliyor.
Biliyorum. Ama bir tutsan kendini. Bir engellesen içindeki şu coşkuyu.
Elimden geleni yapacağım Sevdam. Şu haksızlığa dayanamayan damarıma basmadıkları sürece. Bak, senin yoluna adım attım. Savcı Bey'e Sinan için suç duyurusunda bulundum. Bakalım. Soruşturursa onun da sonunda ulaşacağı yer zaten Sinan olacak.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yeter ki sen gül. Ben ölürüm yoluna.
Ne oluyor burada?
Abi sen miydin ya? Aklımız çıktı.
Sabahtan beri kapıyı vuruyorum, açın diyorum. Niye açmıyorsunuz?
Anlamadık sen olduğunu. Saklanıyorduk biz burada.
Bula bula buraya mı buldunuz saklanmak için? Aferin. En kuytu köşeyi seçmişsin.
Ha? O ne demek ya?
Ne demek olduğunu sen daha iyi bilirsin. Maksadın Songül'ü kurtarmak mı yoksa durumu lehine kullanmak mı?
Bana bak. Lafını bil de konuş.
Yürü sen.
Yasin bir saat.
Oğlum bak, adamın asabını bozma, çekil dedim sana.
Çekilmezsem ne olur?
Çocukluk ediyorsunuz. Yasin!
Buradan çıkış olmayacak size. Yürüyün, saldırın!
Yasin!
Gel, bu taraftan gel.
Dur, onları almadan mı gideceğiz?
Koş Songül.
Bunu bana nasıl demezsin Erdal?
Abim boşanmışlardı. İlknur Bülent defterini kapatmıştı. O zaman bilseniz hem o hem siz daha fazla üzülürdünüz.
Ben babayım Erdal. Evladımın başına gelen iyi kötü neyse bilmeye hakkım var. Üzüleceksem de sevileceksem de bunun